Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DLS 2019 nasıl indirilir onu göstereceğim size. Arkadaşlar, Chrome'a giriyorsunuz. Şuraya DLS 2019 APK yazıp şu DLS 2019 APK 11 Android oyun kulüp ilk baştaki sitenin altına siteye tıklayın. Tıklıyoruz. Şuradan alta gidip şu iki dosyayı indiriyorsunuz. Ben indirdim. İndirip şimdi şöyle bir dakika. İki tane dosya gelecek. Şu mega DLS 196 13 mega. Şunu kur. Şimdi şunu indireceğiz. Buradan ayarlara tıklıyorsunuz. Bilinmeyen kaynaklar. Kur iptal var. Kura basıyorsunuz. Kur deyin. Kura basın. Uygulama tamamdır. Şimdi ZarCipher'i indiriyorsunuz. Arkadaşlar, bende ZarCipher Pro var da hem bununla olur hem de bir de bununla olur. Bunu da yüklerseniz olur yani. İkisinde de olur, fark yok. Şimdi giriyorsunuz ZarCipher'e. Download DLS 196 13 OBB Android RAR. Bunu bir kez üstüne tıklıyorsunuz. Diğeri değil ha bu. Android RAR, sonunda RAR yazın. Diğerinde APK yazıyor. Görüntüle diyorsunuz bunu. Com Flash Games DLS 3. Bunun üstüne basılı tutup kopyalıyorsunuz. Şuradan bir üst Happy Mod'un üstünde bende Happy Mod yazıyor eski dosya. Onun üstünde kısma bir kez tıklıyorsunuz. Buradan Android OBB. Buraya yapıştırıyorsunuz. Şöyle. Pardon arkadaşlar. Yapıştıralım. Ekran açık. Olacak yani. Bekle. Arkadaşlar yama bunun yaması ya buna yama yapmak istiyorsanız kanal. Şimdi bu yapıştırılıyor. Çıkıyorsunuz. Şu kurduğumuz Dream Magna'ya giriyorsunuz. Android. Burada bekleyin. Oldu arkadaşlar. Burada önemli bildirim, hizmet şartları, gizlilik ilk tamam, tamama basın. Bekleyin, oyun açılacak. Burada reklam çıkacak bana.
Heh, çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi girelim. Arkadaşlar ben de internet açık olduğu için reklam çıktığı için girmedi. Çıkıp bir daha gireceğim. Arkadaşlar çıkıp bir daha girseniz de oluyor. Tamama basıyorsunuz. İptal. Burada işte 5 4 3 dakika bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Oluyor arkadaşlar. Ben de internet açık ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar oluyor. Ben Wi-Fi'yi kapat. Bunda da olmazsa yine de oluyor arkadaşlar. Benim dediğim gibi yapın siz. Siz ben nasıl yaptıysam yapın, parayla de olacak. O iki dosya indirin ha. Arkadaşlar normalde ben video çekmediğim zamanlar oluyor. Aha bak oluyor arkadaşlar. Burada kaptan seçme var da yama seçtiğinizde direkt oluyor. Ben yama yapacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.